Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta çok sevdiğim bir oyun olan Katiller vs Şerifler oynuyoruz. Rastgele bir adamla maç atalım. Arkadaşlar oyun Murder Mystery mantığında da ama masum yok. Masumlar yok. Sadece katil ve aynı zamanda katil şerif de yok. Yok. İki silahı da kullanabiliyorsunuz ve fight atıyorsunuz. Oyunda çok pro değilim bu arada. Yani biraz iyi oynayabiliyorum. Arkadaşlar bir de normalde animasyonlu yüz vardı şu an yüzümde ama oyun desteklemiyor. Kestim. Tamam, Round 2'ye geçiyoruz. Oyun cidden çok eğlenceli. Oyunun ismi bu arada Katil vs Şerif Duels. Duelloları. Bekle Avaz. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Oha! Nasıl vurdum lan ben onu? Ben genelde silah kullanmayı seviyorum oyunda. Bıçakla çok oynayamıyorum. Arkadaşlar ya adam noob ya ben çok proyum. Ben de çok pro değilim yani. Noob adam geldi sana. Şöyle. Aha. Oğlum bu ne? Ben bu kadar pro değilim bu oyunda. Lan nasıl becerdim lan ben bunu? Cidden olayı gram anlamadım arkadaşlar. Ben bu kadar hiç becerikli değilim yani bu kadar bu oyunda. Aha gittiler. Hadi gel lan. Purple Guy. Grimace Shake. Ben de mi? Hadi gel lan Grimace Shake canavarı Grimace. Hadi gel. Aha bakın bu sefer tek silah var mesela. İki silah da kullanamıyoruz. Büyük ihtimal ikimiz de şerif olacağız bu arada ama. Bu şerif daha güçlü gibi arkadaşlar. Katil olmayı ben pek sevmiyorum. Oyun aslında mantık olarak arkadaşlar yemin ederim hile değil yalnız. <laughs> Yeminle hile değil.
Arkadaşlar, videoyu açınca kayıt olunca bir şey dedim bu arada. Sana kayıt oluyor, kaybedersem rezil olurum falan dedim herhalde. Çünkü AFK lan bu. Doğru söyleyin oğlum, AFK mı bu? Nerede? AFK adam ya. AFK değilmiş. Bulamayınca bir an AFK sandım. O da Grimace Shake. Ben bu adamı Grimace Shake diyeceğim. <laughs> Ulan nasıl beceriyor? Bu arada oyunda sadece 1v1 yok. 2v2 ve 4v4 de var. Sen burada mısın? Gel bakayım. Grimace Shake canavarı neredesin? Grimace Shake. Bu adam çok Grimace Shake içmiş. İşte arkadaşlar, siz de Grimace Shake içmeyin ki böyle olmayın. O yüzden Grimace Shake tehlikeli. I just got the Grimace Shake. Oh, they sound delicious. Allah. Öyle gitmeyecektim. Çok garip bir fight oluyor şu an. Ama lan bu. Bak, Grimace Shake böyle olmaz. Adam sana çıkarsın, fight atarız. Adam gibi. Adam duvarın içinden sıkıyor. Adam sinirlendi. Adam sinirlendi. Hard moda geçti valla.
Hayır. Tamam arkadaşlar, kaydı açtım. Annem aradığı için biraz kesmek zorunda kaldım. Şu anda 2 ve 2'ye girmek istiyorum. Ha, girdik, tamam. 2 ve 2 deneyelim de. Tek yedi. Kızlar ve erkekler grubu. Su kuracaksın dostum. Bu şekilde. Bu adam biraz nuba benziyor. Ama bence bu dememeliyim. Beni hemen kafasına çağırabilir. <laughs> Duvarın arkasından vuruyor. Yuh ya. Aldık lan. Evet, 2-1. Tamam. Ha? Keselim. Tamamdır. Ez abi ez. Bu arada arkadaşlar bugün sabah paylaştığım Minecraft parkur videosunda sesim biraz az çıkmış. Ondan dolayı bu video oyunun sesini biraz kıstım. Sizin için sorun olur mu bu? Yani bunu yorumlara yazabilirsiniz. Sesim az çıktığı için kıstım. Yani yine sizler için. Sesim az çıkmasın diye arkadaşlar. O yüzden biraz kısmak zorunda kaldım bu video. Çünkü geçen video Minecraft'ın müzikleri özellikle son doğru çok sesli çalmış. Bu yüzden de sesim biraz az çıkmış. Bu video birazcık daha kıstım oyunun sesini. Sesim çıkar umarım. Biraz açayım hatta. İyi vurdum. Alırız abi bunu da. Tamamdır, S, S.
<laughs> Yes. Ne? Arkadaşlar bizim adamın interneti gitmiş. Şu ikisini almamız gerekiyor tek. Tam biri gitti. Diğeri de gider şimdi abi. Çık. Duvarın arkasından vuruyor. Nasıl yapıyorum? Hayır. Altın maç. Bu maç alan oluyor. Sarı saçlı kız biraz OP abi. Pembe saçlı ez. Sarı saçlı biraz zor. Tamam. Oo, lan 4'e 5 kaybettik ya. Bu kim? All time ya. Ya sal ya. Hadi 4 vs 4 de var. 2 vs 2. Tamam, bir istemek istiyorum. Ulan hadi ya. Hadi gelin. Aha. Bu adamla fight atacağız. Tamam da Ukku. Gelen haritaya bakın. Evet. Şimdi adam beni tokatlayacak değil mi?
Lan uzakla fazla uzamıyorum. Buradan şimdi. Lan video <laughs> 12 dakika oldu. Oğlum oyun o kadar çok sardı ki. Oyun o kadar çok sardı ki videonun dakikasını unutmuşum. Evet. Bir puan vermeyeceğim bu arada. Abi çok mu adam nerede? Şu maçta bitsin, kapatayım en iyisi videoyu çünkü bayağı bir dakika olmuş. Arkadaşlar pusu kurun çok iyi taktik. Videonun özeti pusu kurmaktır. Oyunun özeti pusu kurmaktır abi. <laughs> Yeterli abi bu. O son vuruştan sonra ben daha oynamayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.